Ben e, Kırşehir İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Bitki Sağlığı Şubesi'nde ziraat mühendisi olarak görev yapıyorum. İsmim Ali Korkmaz. Şimdi size tarla faresi hakkında bilgi vereceğim. Tarla faresi e, küçük kemirgenler sınıfından olup e, polifag bir zararlıdır. Hububat, yem bitkisi, meyvelik alanlar, sebze alanları gibi birçok alanda ve birçok bitkide zarar verebilen bir kemirgendir. Küçük kemirgenler sınıfındandır. E, tarla faresi çok çabuk doğurabilen ve e, bir doğumda yedi sekiz tane yavru meydana getirebilen e, ve yavrusu bir ay sonra e, ergin olup iki ay, bir, iki aylıkken yavru yapabilen bir zararlıdır. Dolayısıyla bir senedeki popülasyon yoğunluğu hızlı bir şekilde artıp e, zarar yapılabilecek sayılara ulaşabilmektedir. Mücadele edilmezse kültür bitkileri ekili alanlarda yüzde yüzlere kadar zarar verebilen bir canlıdır. Mücadelesinde tarla faresinin e, genelde yirmi beş metrekare alanda beş adet işlek delik olduğu zaman mücadele edilmesi gerekir. E, mücadelesinde zararlının beslenme periyotlarını dikkate almak gerekir. Bu zararlı e, yeşil ve kuru madde tüketir. Serin havalarda daha çok kuru madde tüketir. E, sıcak havalarda ise yeşil madde tüketir. Ortalama olarak bir ergin fare günlük on beş on yedi gram yeşil tüketirken on on üç gram arasında da kuru madde tüketmek zorundadır. Bizim için e, mücadelede kültür alanlarında tarla faresiyle ilgili mücadelenin en uygun dönemi kışa girerken ve kıştan çıktığı dönemdir. Dolayısıyla bunda Ekim, Kasım, Aralık ayları ve e, Şubat, Mart, Nisan aylarıdır. Bu aylarda mücadelesinin yapılması gerekir. Üretim alanlarımıza geldiğimizde e, tarla faresinin yoğunluğunu tespit etmek için e, ölçülü çemberler, çerçeveler kullanılarak e, yirmi beş metrekare alanda kaç adet işlek delik var, onlar tespit edilip ona göre mücadeleye karar verilmesi gerekir. Mücadeleye karar verirken işlek delikleri e, dikkatlice tespit etmemiz gerekir. Çünkü fareler üç çeşit delik açar.
Birincisi farelerin delik açarken çıkarttıkları ve toprak çıkarttıkları harfiyat delikleri. İkincisi e, pislik delikleri, dışkılama delikleri ve beslenme delikleri. Bizim için önemli olan e, tarladaki beslenme delikleridir. Yani tarladaki bütün deliklerin e, hepsi birer fare anlamına gelmez. Bir fare birden fazla delik açabilir. Bizim için mücadeleye karar verirken dikkat edeceğimiz husus e, beslenme delikleridir. İşlek delikler. Şimdi size bu beslenme deliklerini gösterelim. Beslenme deliklerinin ağız kısmı genellikle temizdir. Ya yeşil besle, yeşil götürdüğü zaman önünde bir yeşillik olur ya da e, temiz olur. Buralar beslenme delikleri. Harfiyat delikleri toprak altında tünel açarken toprakları çıkardığı deliklerdir. Bu şekilde bir toprak yığını gözükür. Dışkılama delikleri, onlar da e, deliklerin ağızlarında farelerin pislikleri olur. Bizim için önemli olan beslenme delikleridir. Biz ilaçlamayı da e, bu beslenme deliklerine yapacağız. Aslında doğru olanı alan küçük ve delik sayısı azsa önce bir gün önce gelip delikleri kapatmaktır. Kapattıktan sonra açılan delikler çalışan aktif deliklerdir. Çünkü e, bazı delikleri fareler terk etmiş olabilir. O yüzden e, küçük alanlarda deliklerin kapatılıp daha sonra açılan yeni deliklerde fareler çalıştığı için ilaçlamaların oralara yapılması gerekir. Ama alanlarımız büyükse biz beslenme, e, harfiyat ve dışkılama deliklerini dikkate alarak sadece beslenme deliklerinde ilaçlama yapmamız gerekir. İlaçlar şu an için bakanlığımızca kullanılan, önerilen tek ilaç yüzde iki çinko fosfürlü zehirli yemlerdir. Bunlar buğday, e, yağ ve çinko fosfür karışımından oluşur. yüz kilogram buğdaya iki kilogram çinko fosfür karıştırılarak elde edilir. Sadece Tarım İl Müdürlüğü üretiminde olan bir e, mücadele ilacıdır. E, özel bayilerde ve e, ticari ilaç satan bayilerimizde bulunmamaktadır. İl müdürlükleri, ilçe müdürlüklerinden temin edilebilmektedir.
Şimdi mücadele kısmına sadece kimyasal mücadele olarak düşünmemek lazım. Kim mücadelenin bütün aksamlarını birbiri şeklinde sırası geldiğince takip ederek uygulamakta fayda var. İlk aklımıza gelen mücadelede kültürel tedbirler olmalıdır. Kültürel tedbirler nelerdir? Ee, kültürel tedbirlerde tarlamız eğer nadas bir alan alanın sınırsa, mera bir alan, meralık bir alana sınırsa ya da yem bitkisi ekilmiş, uzun yıl, yıllık yem bitkisi ekilmiş bir alana sınırsa, o e, sınır olan kısmı derin bir toprak işleme yaparak farelerin işlenmemiş alanlardan tarlamıza geçişi engellenebilir. Onun haricinde doğal düşmanları vardır. Doğada bizim bilgimiz olmadan farenin aslında mücadelesi yapılmaktadır. Doğal düşmanlar gereksiz yere avlamamakla da biz fareyle mücadeleye katkıda bulunmuş oluruz. Doğal düşmanları neler? Tilkiler, leylek, baykuş, sansar gibi hayvanlar e, doğada bulunan ve fareyle mücadele eden doğal düşmanlardır. Bunları gereksiz yere avlamaktan kaçınarak da mücadeleye katkı sağlayabiliriz. Onun haricinde en son mücadele metodu olarak kimyasal mücadeleyi düşünüp daha sonra da uygulamaya geçmemiz gerekir. Şimdi bulunduğumuz alanda sol tarafımızda işlenmemiş bir alan var. Sağ tarafımızda da hubbat ekili bir alan var. Fareler işlenmemiş alanda tarla sınırında yuvalanmış. Daha sonra da hubbat ekili alana doğru geçiş yapmış. Besin bittikçe tarlanın iç kısımlarına doğru ilerleyerek e, galeriler açıp ilerleyip ve e, beslenirler. Biz mücadeleyi iç kısımlara fazlaca gitmeden farenin yüksek enerjiye ihtiyaç duyduğu, kuru madde tükettiği dönemler, serin dönemlerde bitirmemiz lazım.
Şimdi e, kimyasal mücadeleyi yaparken öncelikle kendimizi korumamız lazım. Koruyucu tedbirler, eldiven, maske e, kullanmamız gerekiyor. Çıplak elle çinko fosfürlü yemlere temas etmememiz gerekiyor. Bu hem sağlığımız için hem de ten kokumuzu fare hissedebildiği için o yemleri yemeyecektir. O yüzden elimizi değmeden e, ya bir eldivenle ya da tahta kaşık vesaire bir mekanizmayla işlek deliklere, beslenme deliklerine dört beş adet atarak uygulamamız gerekiyor. Fazla kullanmamamız gerekiyor çünkü fazla yediği zaman fareler istifade edip e, zehir etkisinden kurtulabiliyor. O yüzden e, dört ya da beş adet zehirli yemi işlek deliklere içerisine, dışarısına atmamamız lazım. Kesinlikle doğadaki kuşların ölümüne engel, ölümüne sebebiyet verebiliriz. O yüzden e, deliklerin içerisine atılması lazım. Daha sonra da birkaç gün sonra da gelip tarlamızda tekrar dolaşıp dışarıda fare ölüsü varsa, ölmüş fareler varsa toplayıp derinlere gömmemiz lazım ki doğal düşmanlar onları yiyip de ölmesinler. Doğamızı da korumuş olalım. Bu şekilde e, zehirli buğdaylarla, zehirli yemlerle mücadele edilebilir. Bunları daha önce söylediğimiz gibi Tarım İl İlçe Müdürlüğü, Müdürlüklerinden temin edebilirsiniz.